Kripto paralarla alakalı bazen aklıma şu geliyor. Şimdi Türkiye komünitesinde çok fazla fenomen var. iki bin on yedi boğası olsun, iki bin yirmi bir boğası olsun ve iki bin yirmi beş döngüsü için söylüyorum. Bu fenomenlerin çoğu ayı sezonunda insanlara şunu deseydi acaba. Bakın ayı sezonunda sadece ve sadece Bitcoin toplanır. Dip seviyelere yakın Bitcoin alırsınız. Sermayenizi önce Bitcoin ile büyütmeniz lazım. Deseydi acaba bu kadar insan altcoin'lerde zararda olur mu? Bakın tekrar ediyorum, altcoin boğası gelecek. Ona bir lafım yok. Ama benim her zaman söylediğim bir söz var. Erken altcoin sepeti yapmak bir felakettir. Erken yapmayın çok fazla. Bakın altcoin'lerdeki hodl süresi en fazla bir yıl. Fazla değil. En fazla o bile çok. Arkadaşlar bakın bunu anlatıyorum ama bazı insanlar anlamıyorlar. Şunu demeye çalışıyorum. Şimdi adam diyor ki abi diyor ki benim param az. E Bitcoin de uçmuş gitmiş. Ayıda da bunu diyor. Zaten özellikle ayıda almaması büyük bir hata. Benim param az diyor. Benim bin dolarım var. Benim ne işim var Bitcoin'e? Bakın bu tamamen yanlış bir bakış açısıdır. bin dolarım dahi olsa, ben kendime söylüyorum. Bakın bin dolarım dahi olsa ayı sezonunda diplere yakın sadece B T C'mi alırım. Soğuk cüzdanıma koyarım, çekmeceye atarım. Bitti gitti. Ta ki en az bir beş x'imi yapana kadar da çıkmam B T C'den. Ondan sonra Ethereum'la yürürüm. Ondan sonra altcoin sepeti. Ama insanlar şimdi bir Bitcoin alımı, iki Ethereum alımı, üç altcoin sepet, yani altcoin'lerin alımı. İnsanlar birden başlaması gerekirken üçten başlıyor. Asıl hata burada işte. Kilitler açılıyor o coin'lerin. Ondan sonra satış baskıları geliyor. Adam alıyor. Mesela T I A örneğini verdim değil mi Celestia? Millet gitti yirmi dolardan T I A'yı aldı. Kurumsal bir dolardan toplarken insanların çoğu gitti yirmi dolardan on yedi, on sekiz, on dokuz işte yirmi dolardan gitti T I A aldı. Bakın tekrar ediyorum, erken altcoin sepeti yapmak felakettir. Altcoin'lere ne zaman başlanır biliyor musunuz? Yani bunu özellikle bundan sonraki döngüler için söylüyorum. Bitcoin dominansınız altmışa gelir. altmış ile yetmiş arasındaki sert düşüşlerde paranızın hepsini de bir anda sokmamalısınız sisteme. Yani sert bir düşüş geldi, yüz dolarınız varsa o yüz doların hepsiyle coin almak da hatalı. Her sert düşüşte parça parça, örnek veriyorum yirmi dolar, yüz dolar üzerinden örnek verdim. yirmi dolar, yirmi dolar. Bu şekilde arkadaşlar sert düşüşlerde. Çünkü ne yani dibin dibi var, zirvenin zirvesi var. Dolayısıyla buna dikkat etmek lazım ve Türkiye komünitesinin şunu öğrenmesi lazım. Ayı sezonunda her şey yıkılmışken kapısı çalınacak ilk coin Bitcoin'dir. Sermaye arttırımı için ilk coin Bitcoin'dir. Burada sizin kendi paranız ne kadar olursa olsun önceki hedef Bitcoin olmalı. Sonraki döngüler için diyorum. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sözlerim genelleme içermemektedir.